Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Uzun bir sürenin ardından yeniden birlikteyiz. Bir süredir 10 dakikalık oyun arıyorum. Belki gelir derken geldi. Çok güzel. The Monds'la oynuyoruz. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Umuyorum hasret biter arkadaşlar. İstiyorum ki çok fazla ara açılmasın ama hep kabahat oluyor, hep açılıyor. Evet, rakibimiz D4, at F6, C4, E6 ile devam etti. Şu anda bakalım hangi açılış olacak. Peki daha önce en son videolardan bir tanesinde Benoni oynamıştık. Şimdi Nimzo-Hint oynayalım. Tabii 10 dakikalık oyunlar açılış denemek için oldukça ideal. Biz de denemeye çalışalım. Burada B6 hamlesini oynamayı seviyorum aslında. Deneyelim. Rakibimiz E4 yapmak istiyor ama çok umursamıyormuşuz gibi duruyor. Biz E4 karesinin kontrolünü almaya çalışıp oynamak istiyoruz. Evet. Rakip beni almaya teşvik ediyor. Doğrusu bilmiyorum almak iyi mi? Fakat aklıma sinsi şeyler geçiyor. Örneğin hani at E4 tabii ki olabilir ama böyle bir hamle yapmak <laughs> içimden geçiyor. Acaba nasıl tepki verir diye merak ediyorum. Sırf yani tuzak kurmak için oynamayı hiç önermiyorum kimseye fakat bu sefer yapacağım. At D4 istiyorum. <laughs> Bakalım rakibim fil G2 oynayacak mı? Çünkü fil G2 oynarsa at D4 var. Tuzak kurmuş olmak için oynamak çok iyi bir şey değil satrançta biliyorsunuz ama belki bunu birazcık daha anlamlı hale getirebiliriz. Yani umuyorum tabii ki. Şu an çok emin değilim. <laughs> Rakip örneğin o piyonu korumaya çalışırsa E3 gibi bir hamleyle merak ediyorum bu fili nasıl hal yoluna koyacağız. Evet, bu piyon boşta sanki. Alayım. Atla alırsam ne oluyor? Bu sefer ben mi tuzağa düşüyorum? Hayır, tuzağa düşmüyorum, alacağım. Rakip piyon feda etti. Evet, at C6 hamlemizin karşılığını biraz aldık gibi oldu şimdilik. <laughs> Bakalım ne olacak. <laughs> Evet, at C6 hamlesi rakibi biraz zora sokmuştu. Oyundan sonra bakarız. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık şeklinde. Peki at F6 geri dönebiliriz doğal olarak. Diğer atımızı da oynayabiliriz. Ben at F6 oynamak istiyorum. Çok fazla hesap yapmamak için. H6 oynarım belki daha sonra. Rok yapabilirim. Şu an hala at D4 oynamak istiyor olabilirim bu arada. İnceden. Derken oynasam ne olur mesela at D4. At D4, at D4, fil C3, vezir C3, fil alır H1. Evet, filimiz orada kalıyor mu acaba? Evet, ben filmi geri çekip hesap yapmasam mı acaba? Hiç hesap yapmaktan bu kadar kaçılmaz herhalde ama fil E7 yapıp belki fil G2 oynarsa at D4 oynayabilirim ama neyse.
Belki rakibim ya kale D1 oynayacak, belki rok atacak. Fil G2 oynarsa at D4 oynayacağım. Bu arada belki at D4 iyi bir hamleydi. Sadece filim orada sıkışsın istemedim. Çok hoşuma gitmedi yani. At D4 oynayabiliyordu. Yine at D4 oynayabilirim bu arada. Değişimler takip edecek sonrasında. At D4, vezir D3 mesela. At F3, fil F3, fil F3, vezir F3 şeklinde değiş değiş oynayabiliriz. Aslında yine de oynasam at D4, at D4, fil G2, kale G1 kaçsa, rok atsam falan. Evet, rakip için çok da fena olmayabilir ama oynayacağım. At D4. Alırsa alacağız. Aldı, aldım. Filim geri kaçacağım. At F5 gelebilir. Rok atmak istiyorum at F5'e normal şartlarda. Rok. Yani at D5'lerden at D4'lerden çekinmiyorum. O yüzden rok atacağım ve H6 oynamak isteyebilirim belki. Belki G6 oynamak isteyebilirim duruma göre. Evet, rakibim baskı yapmak zorunda. Bu arada başka şansı yok. H6 oynasam feda yapabilir mi acaba? Belki yapabilir. H6 oynarsak ne oluyor acaba? Peki. Bakalım feda yapacak mı? Çünkü F5'te at varken fedalar genelde mantıklı oluyor. Şu an filimin beyaz kareleri kontrol etmesine çok güveniyorum açıkçası. Beyaz kareleri güzel kontrol ediyor. At geldiği zaman alabilecek durumdayım. Tabii fil H4 oynarsa ne yapacağım çok emin değilim şu anda. Henüz kurgulamadım. <laughs> Belki de çok iyi etmemişizdir. Son hamlem çok iyi olmayabilir. Yani son fikrim çok iyi olmayabilir. Burada at D4 belki aç gözlü olmuş olabilir. Rakibin beyaz renkli filini alacağız diye hırs yaptık. Belki de çok gerek yoktu. Evet, fil F4 oynadı. Benzer nitelikte bir hamle bu. Evet, nasıl ilerleyebiliriz? Bilmiyorum doğrusu. Aslında birazcık durum kritik olabilir. Çok sevmedim. Yaptığım şeyi çok sevmedim. O yüzden biraz dikkatli olmam gerekiyor gibi hissediyorum. Nasıl oynayabiliriz? Bu at çok rahatsız edici bir at. Kurtulmak da kolay değil. At H5 aklıma geliyor. Fili kovalayayım diye ama fili geri kaçarsa ne yapacağım bilmiyorum sonrasında. D5 oynasam, E4 oynasam. Yani emin değilim. Birazcık sanki baskı altında kalacağız gibi eğer yanlış oynarsak birkaç hamle daha. Çünkü G5, G4, G5 istiyor. O yüzden atımı basitçe geriye çekip fil G5 falan mı oynasam acaba diye düşünmüyor değilim. At H7 de çok pasif görünüyor. At H7. Yani sevmedim at H7'yi ama. Çünkü en kötü alıp da C7'yi alsa fili sıkıştırabiliyor muyum orada? Zannetmiyorum, sıkışmıyor çünkü alabiliyor. Evet, acaba nasıl ilerleyebilirim? Neyse, D6 oynayalım o zaman, birazcık daha sabırlı oynamaya çalışalım. D6, belki daha sonra at H7 eğer ilerlemeye çalışırsa.
E4 oynadı, okey. At D7 olabilir at H7 yerine. At D7. Yani çok da hoşuma gitmiyor pozisyon. Kale E8, E5 oynasa. Yani E5 oynamak istiyor aslında. Fil C8 oynayıp o ata vursam mı acaba bir tane? Taşları geri geri gitmeyi sevmiyorum ama E5 oynamak istiyor. Karşı çıkmak istiyorum. Veziri bir kenara koysam. Neyse böyle gelelim bakalım. Alırsa alacağım. E5 yaparsa da alacağım. Bakalım. Rakibim bence bu bölümü çok mantıklı oynamış oldu. Çünkü yapması gereken şey bu zaten. Yani hemen ofansif hamleler arayıp daha sonrasında benim gelişimde geri olmamdan faydalanmaya çalışması lazım. Evet, son at D4 hamlem kötü oldu. Bunu hissediyorum. Nerede hata yaptın diye sorarsanız şimdiye kadar bence at D4'üm kötüydü. Burada gerek yoktu. Rok yapıp oynamam gerekiyordu sanki. Evet, zaman olarak arada biraz zaman farkı var. Bunu çok açmamak gerekiyor. Peki E5 oynarsa aldıktan sonra buraya doğru basıyor. Hem de açmaz oluyor. O yüzden belki E5 hamlesinde daha piyonu bir şekilde geri verip oynamaya çalışmam daha iyi olur. Mesela evet, burada yapmaya çalıştığı gibi. Acaba nasıl oynayabiliriz? Acaba vezir feda edebiliyor muyum? <laughs> Herhalde edemiyorum değil mi? Vezir feda etmek ister miydim emin değilim ama edemiyorum zaten. Peki nasıl oynayabiliriz? Fil F3 gibi bir şey yapsam bunu alabiliyor. Fil D1'e bunu alıyor. Fil C2'ye bunu alıyor. Falan filan. Peki. Fil G5 oynasak ED6, fil F4, G F4, C D6, at D6. Yani çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Pozisyon genel itibariyle hoşuma gitmiyor şu anda, o yüzden. <laughs> At C5 gelsem alsa alsa at D6. Evet. Rakibin şu filden kurtulmak istiyorum açıkçası. Evet, oynayalım gitsin. Fil G5. Alırsa alacağız. Gerçi buraya da bakıyor. Şimdi aslında rakibi böyle zorlamak iyi miydi bilmiyorum. H4 oyna... Neyse, Allah'tan aldı. Alacağız, alacak. Daha sonrasında D6'yı bir şekilde almaya çalışacak. F4 oynayacak çünkü. F4'te ne yapacağım onu bilmiyorum. F4, vezir G4 belki. Aldı, aldık.
H'la almak istiyor muyum? Evet, istemiyorum. Vezirle alalım. Peki F4, vezir H. Vezir G4. Peki oynayalım. Alacak alacağız. Evet, iyice kontrolden çıktı. Olmaması gereken bir şey bu satrançta. Pozisyonumuz iyiyken kontrolden çıkması olabilecek en kötü şey aslında. Alınca almasam mı acaba diye düşünüyorum ama almayıp ne yapacağım bilmiyorum. Şu atı bir şekilde isteyebilseydim. Evet, onu olduramadım. Peki alırsa belki fil C6 oynayabilirim. Sonra kale C8 yapmaya çalışabiliriz. Fil F3, kale F1, H3 tehdit ediyor. Hesaplamam lazım. Ah, kaleyle aldı, okey. Bunu düşünmemiştim. At F6, at C3 hangisi, at C5 hangisi daha iyi? Peki kale H6 almak istiyor mu? Onu belki hesaplamam gerekebilir çünkü alınca at H6 yapacak düşüncesiyle. Evet, at C5. Rakibe aslında tuzak kurmak istiyorum. Kale H6 falan kafası karışabilir mi acaba? Mesela kale H6, fil C8, kale H4. Bir şeyler bir şeyler sanki böyle kale H6'ya fil C8 at E7 mat oluyorum maalesef. At E7 mat da istiyor çünkü. O yüzden kale H6 oynadığı zaman yani buradan mat olmamak için kale E8 yapacağım herhalde. Ve normal bir şekilde oynamaya çalışacağım. Ama kale H6, kale E8. Rakibim şimdiye kadar çok iyi oynadı bu arada. <laughs> Bana kalırsa benden iyi oynuyor şuraya kadar. Kale H6, kale F E8. Acaba mat oluyor muyum? Ya da bir şey kaybediyor muyum? Çünkü buradan mat numaraları olabilir. Direkt at E7 yaparsa bir şey yok. Kaçabiliyorum. Ama evet, böyle yaparsa bunu oynayacağım. Şimdi en azından H7'den mat olmuyorum. At oynadıktan sonra at E3 mesela oynarsa alabiliyorum. Şah çekerse şah çekerse kaçıyorum ve umuyorum ki mat olmuyorum. Çok iyi hesaplayamadım tabii. Hızlı satranç partisi için hesaplaması biraz daha zor. Ama kale H4 oynarsa vezirimi kaçıp belki karşı atak yapmaya çalışabiliriz. Ama evet, çok belirsiz pozisyon. Her an her şey olabilir. At G7'de bir şey yok. At E7'de bir şey yok. At D6'da kalesi boşta. Kaleyi şimdi at oynaması durumunda istiyorum. Çok karışık oldu. Evet, bir tane küçük ata daha sonra zor kararlar vermek durumunda bıraktı. Biz de <laughs> iyi oynayamadık sanki.
Evet, rakibim hala zamanda önde. Aslında düşünecek vakti kendisine güzel bıraktı. Biz yine şu gerideki bölümde, yani şu pozisyonda belki daha iyi oynayabilir miydim sonrasında merak etmiyor değilim doğrusu. Çünkü buralarda hata yaptığımı hissediyorum. Yani şu pozisyon, şurası çok iyi olmadı. Burayı daha iyi oynamalıydım. Evet, bu sekansı inceleyeceğiz. At D4 kesin doğru değil bu arada. Bu hamlenin yanlış olduğunu az çok eminim bu arada. Peki bakalım, burada mat olmuyorsak sevineceğim. Uf, bakalım. Neyse ki taşlarımın çoğunun koruması var. Yani ne bileyim, az önce gösterdiğim varyantlardan bir tanesinde örneğin arkadan şah çekip kalemi falan alabiliyor olsaydı, toplayabiliyor olsaydı sıkıntı yaşayabilirdim. Şimdi en azından hani böyle bir şeyler olacak belki. Kale H4, veziri kaçacağım. Benim de oyunum olacak merkezden. At da çünkü güzel karaya geldi. Yani umudum o. Bakalım rakibimiz nasıl yorumlayacak pozisyonu. Çünkü oldukça karmaşık. Şu an bir tehdidim yok gibi görünüyor ilk bakışta ama pozisyon karmaşık. Belki fil C8 tehdit ediyor olabilirim. Evet, ben bunu bekliyordum. O yüzden hamlemi yapacağım. Şimdi belki yine mat tehdit etmek için bir şey yapmaya çalışabilir ama henüz görünürde bir şey yok sanki. Ben de at D3 ile arayı kapatabilirim zaten. Eğer at D4 falan oynarsa. Ama at D4'de şu anda vezir E3 şah çekip kaleye alma fikrim var. O yüzden dikkatli olması lazım. Belki de kale D1 oynayacak. Burada yapıcı bir şeyler bulabiliyor muyuz? Mesela herhalde sıkıntı yaşayabileceğim durumlar olabilir. Eğer yanlış oynarsam. At E7. Kaçıyorum kale ile şah. Yani bilmiyorum. Dikkatli olmam lazım. Kale D1 sanki normal bir hamle gibi. Ama rakibim çok ağır bir hata yaptı sanki. Çünkü o kendi saldırısını hazırlayasıya kadar ben çok fazlasını elde edebiliyorum. Hem atını istiyorum hem kalesini istiyorum. Şah çekip o atı bile alabilirim. Çünkü aşağıdan şah çekmesi ona bir şey veriyormuş gibi gelmedi. Ya rakibim geri almayı teklif ediyor ama istemiyorum ben. <laughs> Maalesef <laughs> bunu sizlerle paylaşayım. Rakibim hamleyi geri almak istedi. Ama bunu reddetmek istiyorum. Kusura bakmasın. Çünkü yani bu pozisyonda hani bilemiyorum, beni yenmesine izin mi vermeliyim? Çok emin değilim. Neyse, bunu alalım o zaman. Şahı kaçınca bunu da alalım ve aşağıdan şah çektiği zaman bir şey olmuyormuş gibi oynayalım. Vezir H7, şah F8 ve gerçekten bir şey olmuyor. Neyse ki. Evet. <laughs> Birazcık tırnak içerisinde centilmence bir hareket yaptım ama. <laughs> Peki. Evet, şimdi rakip vezirimize saldırıyor. Evet, fil D5 oynayabilirim. Sadeleştirmek için en azından şu rakibin taşlarından kurtulmaya çalışabilirim. Aldığı zaman alacağım mesela.
Ve daha sonrasında ben karşı saldırıya geçeceğim. Evet, şimdi kale gelebilir. Ve daha sonrasında büyük ihtimalle iki hamlede mat oluyor. Bu 1, bu da 2. Evet, rakibin veziri artık burayı korumuyordu. Yani tabii ki bu çok iyi bir mücadele değildi ama kendimiz... Bir saniye, makine analizi... Yani görebiliyorsunuz değil mi? Tamam. Görebileceksiniz yani daha doğrusu. Makine analizine daha geçmeden önce kendimiz şu pozisyonda bir daha önce oynanmış mı diye bir önce merak ediyorum. <laughs> Birileri atçıyı altı hamlesini denemiş daha önce burada arkadaşlar. O kadar da ucuz numara değilmiş. Ve makine de çok kötü demiyor. Yani en azından otomatik analizde kötü demiyor. Fakat bu pozisyona daha çok insanlar C5 oynamışlar. D5 karesinin kontrolünün yetersiz olmasıyla alakalı bir hamle bu. Çünkü normalde beyazlar bu filin çaprazını tıkamak ister fakat vezir burada olmadığından ve at açmazda olduğundan bu piyon boşta kalıyor. Neyse, makine bunu öneriyormuş ama at C6 oynadım. Evet, aslında karşılığını aldık. Piyon kazandık. Ama pozisyon işte kazanç olmadı. Burada bu pozisyonda ilk hatamı yaptığımı söylüyor. F6 hamlesi daha iyiymiş. Tabii aslında başımıza gelenlere bakınca doğru. İlk hatayı burada aramak normal. Peki at F6 ve burada artık A3'ten sonra file 7 de hatalıymış. <laughs> Okey. Pozisyon eşit olmuş bu arada makineye göre. Yani 0-0 sizin de görebildiğiniz gibi burada 0-0 yazıyor. Makineye göre burada almak lazımmış. Alıp alıp. Evet, bu at başımıza bela olmasın diye. Peki bu pozisyonu oynamamı istiyor makine. Zaten fil G5'e niye F6 yapmak gerektiğini de bu oyun sonu varyantından anlayabiliyoruz. Peki file 7. Artık burada rakibimiz iyi oynamış olabilir. At D4 hamlemi beğenmiyorum fakat makine olumsuz bir şey söylemiyor. Evet, at F5, rok yaptım. H6, evet, buradaki niye şahımı zayıflatıyorum? Daha sonra gördüğünüz gibi kalede onu yedi ama yine de ters kanal roklu pozisyonlarda şahınızın önündeki piyonlara, yani hocanın dediğini yap yaptığını yapma şeklinde dokunmamanız lazım. Ben buradaki fili kovarak hiçbir şey elde etmedim aslında. Fil, hatta şöyle söyleyeyim, fili buraya bile kaçabiliyordu. Çünkü bunu oynayamıyorum. Boşta yani hiçbir şey yapamıyorum aslında. Fil burada bile durabilir. Ama rakibin yaptığı da çok güzeldi. C7 karesine bakıyor. D6 ve şu anda pozisyon beyazlar oldukça iyi makineye göre. Evet, ben burada elimden gelince direnmeye çalışıyorum. Bu da çok kötü hamle. Yani oynadıktan sonra fark ettim ama makine bunu almamı istiyor. Ama fil G5, rakibim burada yani bunu oynasaydı geri dönmek zorunda kalacaktım. Ki evet, makinede geri dönmem gerektiğini söylüyor file 7 ile. Çünkü alacak olsam oyun bitiyor. Hem bunu istiyor hem bunu istiyor. Yani böyle bir şans olmayacaktı. Ben fili geriye dönecektim ve makineye göre bu pozisyon beyazlar için neredeyse çok üstün bir pozisyon olacaktı. Çünkü kalemi alıyor. Yani tabii piyon kaliteye karşı piyon olmuş olsaydı belki bir şey ifade ederdi ama burada piyon da yok, o yüzden rakibe direkt üstün bir pozisyon. Fil G5, vezir G5. Neyse ki burada biraz derin nefes aldım ve ED6. Evet, CD6 makineye göre bu pozisyon o kadar fena değil. Yani tabii beyazlara üstün ama at C5, kale H6. Sanıyorum dakik oynadım burada. Kale F E8 doğru bir savunma hamlesi. Kale H4, vezir F3 şimdi istiyorum ve rakip at D4 yaptı. Tam pozisyon eşitken burada geri almak istedi ama bunu geri almayı onaylayamazdım. Kendime bunu yapamazdım arkadaşlar. <laughs> Lütfen beni anlayın. <laughs> Geri almak ister misin dedi. Ama evet. Buradan normal bir hamle at E7 olurmuş.
Kaldı ki bunu düşünmedim. Yani evet, alırsam çünkü mat oluyorum. Çok güzel bir fikir. Ama şah F8 oynayabiliyorum. Şimdi şah çekerse atı alabileceğim. Makineye göre burada hamle kale E1'miş. Şimdi mat etmek istiyor. G6 ile varyant devam ediyor. Kale H8, şah G7. Aldı aldı. Burada kalite kazanıyormuş at F5 ile. G F5, kale E8. Fakat siyahların karşı oyunu varmış file 4 ile. Özellikle beyaz karelerden örneğin şu anda kaleyle alması gerektiğini söylüyor makine. Atla alırsa büyük ihtimalle belki FE at B3 mü yoksa direkt at B3 mü? Acaba burada nasıl oynamak gerekiyor? Bir dakika, burada makineye takip edersem makineyi, çünkü makine burada kale E4 diyor. Ama ben şunu merak ediyorum. At E4 oynasa acaba bitiriş falan mı var ya da perpe mi var şöyle mesela şah, şah ve en kötü beraberen var burada. Açarak saldırı yapıyorum sürekli. Evet, burada herhalde at E4 direkt berabere yapıyor değil mi? Yanlış mı? Kontrol? Belki de kazanıyorumdur. At E4 direkt berabere yapıyor. Böyle böyle puzzle'ı çözmüş olduk. Burada eğer beyaz kale E4 alırsa bu kazanmaya çalışabileceği bir hafif üstünlük diyor makine. At D4'ten sonra ise gerisi kolay oldu. Rakip ancak şah çekebildi ama birkaç hamle içerisinde mat oldu. Evet, yani çok hak ederek oynanmış bir oyun değil ama en azından küçük bir <laughs> numara yapabildim açılışta. Sonra resmen numara yapmamın karşılığı olarak rakibimiz belamızı veriyordu. Evet arkadaşlar, uzun süreli bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Umuyorum oyunlar devam edecek. 10 dakikalık, 3 dakikalık, 5 dakikalık. Maksat burada öğrenmek. Ben aslında birkaç tane açılış, pardon birkaç tane oyun analizi videosu da yapmıştım. Onları göndermedim çünkü ben severek anlatıyorum ama belki <laughs> o kadar beklenti olmaz diye o konuda daha çok kendim oynamaya çalıştım ve bu videoyu atacağım. Daha sonra oyun analizleri videosu da gönderebiliriz. Daha sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.